Bilirim artık değil mi?
Ben paramı
Evet arkadaşlar, bugün Baldi oynayacağız. Arkadaşlar çok güzel bir oyun.
istiyorum.
Basics in education
Ben abla.
Arkadaşlar, arkadaşlar evet. Bakın ne diyor. Sınıfa mı gideceğim ya? Burası sınıf mı? Sınıf değil. Nereye gideyim lan ben? Aha. Buraya gireceğim. Evet girdim. Şimdi kitaptan hocanın sorduğu soruları cevaplayacağım arkadaşlar. iki eksi sıfır.
Ne yapayım?
Burada bilemeyecek ne var? iki. sıfır eksi iki. Eksi iki hocam.
Fantastic.
Hmm, hocam eksi dört.
Anne bir şey
Ne diyor? Aferin bana hocam, yaptım.
Anne şuna bak. Ben koyuyorum.
Shiny.
Bu anne değil. Bu anne değil.
Daha ne yapayım lan hoca?
Abla hadi tuvaletini yap.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım.
Ben tuvaletini yaptım zaten. Hemen paramı ben
Ama Nüsebe konuşma. Arkadaşlar evet. Şimdi ben bu hocadan tek kelime anlamadım. Aa, bize kuruş verdi arkadaşlar. <laughs> Tek kuruş verdi.
ve verdim tam koyman gerek.
Teşekkür ederim. Öküz hoca.
Şimdi sen al bakalım.
Sonunda bir şey yaptığını sarılayım şöyle. Oha lan, hologram mısın sen?
Hayır, ben buradan kaydırak yaptım.
Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Şuna da gireyim bir.
Hayır, bu abla için. Hayır.
Arkadaşlar burada da kitap var.
Ben yemek yapıyorum. Ben yemek yapıyorum.
Kesin bu zor olacak.
Çıkır çıkır çıkır.
Arkadaşlar eksi yedi. Arkadaşlar sekiz. Arkadaşlar ya bu nasıl soru lan?
Artık iki de.
Öyle yazıyorum ok. Arkadaşlar yanlış bildim lan. <laughs> Arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar.
Dün, dün, dün. Benim pelerinim harika duruyor bir o.
Arkadaşlar yanlış bildim.
Ne? Değil. Bu peri için değil.
Arkadaşlar içeriden şey sesi geliyor. Sopa sesi.
Oo.
Arkadaşlar çıktım.
Yardım edin.
Ne yapacağım ben arkadaşlar?
Yardım. Hüseyin Bey yardım istiyor. Yardım, yardım edin.
Nerede Baldi?
Hadi bebeğini al da kurtarsın.
Arkadaşlar ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Alamıyorum. E, kurtaracağım seni.
Giriyorum şuraya.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar açıyorum şu kapıyı, açtım.
Arkadaşlar. O da. Hocam ben bir şey yapmadım hocam ya. Arkadaşlar dövdü lan bizi. Bu ne arkadaşlar, çikolata galiba. Arkadaşlar yine oynuyoruz.
All these basics in education
Abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel bir oyun.
Hi.
Gel lan buraya.
Welcome to my
Bir daha da öyle soru sorarsan ağzını burnunu kırarım ha. Hocanın ağzını burnunu kırabilecek miyiz bakalım. Arkadaşlar yine öyle soru, soru sorar mı? Ama arkadaşlar bu oyun şey değil mi yani?
Now it's time for everybody's favorite good one.
üç artı üç arkadaşlar altı. Ee, arkadaşlar dört.
I can't believe it.
Arkadaşlar eksi bir eder.
Good one.
Bitirdim. Hoca sevindi vallahi. Hocam kuruş verir misiniz? Açım aç.
Get your prize.
Kantinden tost alacağım hocam. Neredesiniz? Hocam kantinden tost alacağım da. Verir misiniz bir paraya? Ah canım hocam ya. Gelin sarılayım lan. Ya bu hologram da değil mi? Hocama bak yine şaşırtmacılı soru sormayın Allah aşkına. Arkadaşlar şaşırtmacı soru soracak yine. Kesin bak eminim. Dövüleceğiz vallahi. Anneme söyleyeceğim bu hocayı. Bir daha da yapmasın öyle bak. O çok sinirleniyor bir soruyu yapamadık diye arkadaşlar.
My great job.
Ay.
That's right.
Arkadaşlar.
Great job.
Ya arkadaşlar ama.
Problem.
Ama şaşırtmacılı soru. Aa canım öğretmenim ya, bir şey yok ya. Benim canım öğretmenim. Arkadaşlar eline vurduğu para sesi geliyor. Neredesin lan? Arkadaşlar korkuyorum. Geliyor lan. Gel lan sıkıysa döverim lan seni. Arkadaşlar dövüldük. Şimdi de arkadaşlar bardak gibi bir şey var burada. Arkadaşlar yine oynuyoruz.
All these basics in education and learning.
Abone olup like atmayı unutmayın.
That's me.
Arkadaşlar ama hileci şaşırtmacılı soru soruyor sonra dövüyor.
Hi.
Bak sizin hocam çok kötü bir hocasınız. Boş boş İngilizce konuşuyorsunuz. Bak çok ayıp ama. Arkadaşlar yorumlara ne oyun oynamamı istediğinizi yazın lütfen.
Favorite subject, math. Good one.
Şimdi soruları yapıyoruz.
Two.
Arkadaşlar şaşırtmacılı soru değil. Tek kuruşumuzu kazanabileceğiz arkadaşlar.
You're doing
Tek kuruş istiyorum hocam. Teşekkür ederim hocam. Arkadaşlar tost alacak parayı bulduk neyse ki. Açız sabahtan beri dövüldük de.
Canım hocam benim. Bir daha dövmeyin lütfen. Öyle gülüyorsunuz ağzında kırmızı hocam. Siz ruj falan mı yaptınız? Arkadaşlar ikinci odaya girelim ve kitabı alalım. Müzik de çok değişik arkadaşlar. Biraz kısayım. Ee, şimdi arkadaşlar tabii ki de eksi sekiz. Bunda böyle şaşırtmacalı soru sorarsa eksi cevap vereceksiniz. Mesela bu e, eksi yok. Eksi yok. Nasıl siliniyor lan? Heh, tamam. Bu bir. Arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi? Sıfır. Arkadaşlar bu adam kızdı. Vallahi de billahi de kızdı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dövüleyim sonra oyunu bitireceğim arkadaşlar videoyu. Bunlar da hep doksan dokuz. Gel lan buraya doks e, Rujlu Hoca. Ha, ha ne yapacaksın? Arkadaşlar kaç. Bakın arkam gözüküyor burada. Arkadaşlar geliyor. Kaçacağım vallahi de. Billahi de kaçacağım. Arkadaşlar kaçıyorum. Arkadaşlar geliyor. Ya hadi korkunun ne faydası yok. Gel lan buraya Rujlu Hoca. Arkadaşlar görüşmek üzere, hoşça kalın. Şimdi arkadaşlar stres çarkı getirmişiz ama ve ben videoyu burada bitiriyorum. Ne oynamak istediğinizi yorumlara az yazın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.